Arkadaşlar herkese yeniden merhabalar. Mutfakta olduğumuza göre ama burası benim mutfağım olmadığına göre annem çalışacak. <laughs> Onu çekeceğiz. Şimdi annem haşhaşlı yapacak. Zaten ben yapmayı bilmiyorum. Size annem tarif vermiş olacak yani bu videoda. Sonra kısır mı yapacağız bir de?
Evet.
<laughs> Başka? Okay.
Bilmiyorum, karar vermedim.
Neyse yani öyle. Şimdi haşhaşlı yapacağız. Annem hamur yoğuracak. Onu göstereyim sizlere. Hadi kız iş başına. 2 paket. Ne maya bu? Instant.
Instant maya.
Aynen. Hı? <laughs>
Ay heyecan, heyecan, Allah.
Annem heyecanlandı.
Çok heyecan bastı.
O bayağı fazla ama.
Hepsini dökmeyeceğim yavrum.
He. 1, 2, 3, 4 yemek, 3,5 yemek kaşığı.
Yani. Evet. 2 bardak sütümüzü döküyorum.
Evet. Ilık süt değil mi?
Evet.
Unutmayacaksın. Unutunca benim gibi şekersiz şey yaparsın. <laughs>
Unutmuyorum.
1, 2, 2 tatlı kaşığı da tuz.
Tatlı, tuz.
Bakın işte kırayım dedim, bana kırdırmadı. Yani. Bekarken de hiçbir şey yaptırmıyorsun. <laughs> Sarılarını da dışı için ayırıyoruz.
Evet.
Güzel tahmin. 2 tane yumurta akı koyduk. Uy, o ne öyle?
Bir su bardağı.
Bir su bardağından fazla bence bu bardak.
Değil canım, 200 milim ancaktır.
Neyse yani. Bir su bardağı su. Zeytin. Annem kepçeyle koymayı <laughs> tercih ediyor.
Neyle koyayım? Bismillahirrahmanirrahim.
Ona nasıl ölçü vereceğiz? Arkadaşlar siz de kepçeyle koyun.
Göz kararı benimki canım. Ben öyle ölçülerle uğraşmıyorum çünkü.
Evet, hamurumuzu yoğuruyoruz. Haşhaşı nerede bunun?
Haşhaşı şimdi mi koyacaksın içine?
Ne zaman?
Mayalansın aç, içini dökeceğiz ya.
Ha. Bayağı koydun kız.
Yerde yapsaydın keşke. Oldu. Ne kadar mayalanacak?
Şişene kadar. Bir yarım saat 45 dakika gibi.
Aldık arkadaşlar. Güneşleniyor. <laughs> Arkadaşlar şey yapacağız. <laughs> Havuç tarator muydu? Talat mıydı? <laughs> Öyle bir şey. Mantıklı.
Nasıl gidiyorsun?
Arkadaşlar ben burada havucu doğrarken annem burada hemen kısırı halletti yani. Bunları bile yıkamış. Burada da bulguru şey yapmış.
Evet, yıkadım.
Öyle. Birazdan da haşhaşı açacağız. Anne bunu açarken şey yapma.
Tamam.
Aa, o zaten yağlı bir şey mi?
Ama şeyi attım.
Eyvah.
Doğru fikir.
<laughs>
Bunları yağdan açalım.
Evet, bu açıldı arkadaşlar böyle. Şimdi ne kadar?
Göz kararı.
Göz kararı her şeyde olduğu gibi. 2, 2,5 falan bence. 2 yemek kaşığı falan. Bu haşhaşı nereden alıyorsun?
Marketten.
Marketlerde satılıyormuş. Ay acıktım ha ben.
Evet arkadaşlar. Çıkıyor musun?
Evet.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Ne güzel.
Bak hamurumuz.
Benim hamurum niye mayalanmıyor? Ben kaç kere hamur yaptım mayalanmadı.
Bak pofidik oldu hamurumuz.
Semsert bir şey oldu.
Gördün yoğuruşumu bebeğim.
Evet.
Böyle oldu.
Çünkü siz 2 tane maya katıyorsunuz.
Evet.
Teyzem de öyle yapıyor.
Aha. Şimdi biraz alalım.
Bak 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 nasıl konuşuyor. Burası kimin?
Ne diyor?
Burası kimin? Senin odanı soruyor.
He. Orası Dudu'nun.
<laughs>
Selin. Orası Dudu'nun odası.
He, bunu teyze.
Taci'yi sakladım oraya.
Burada küçük tuvalet var. Burası da hani az bak pastanede bir abiyle oturduk konuştuk ya Mami'yle.
O burada kalmıyor ki, o Sinan oda.
Burası.
Kapı benim odam.
He, değil mi? Ben işte eski düzeni anlatıyorum bunu. Ne yapıyorsunuz? Huu, çok. Oo, o ne lan?
Haşhaşlı.
Ay.
İnsanlar
Özlem. <laughs> Anasına içerik ürettirirken.
De aynen. Ne güzel oluyormuş böyle.
Şimdi <laughs> diyor ki bana tuvalette.
Koyuyorsun şey.
Ama diyor ben abiye sordum sen bu evde diyor büyümemişsin diyor. Yok diyor bu evin karşısında bir ev daha var aynı bunun gibi ben orada büyüdüm diyor.
Ay.
Abi hangi evde büyüdü? Ben de anlattım. Abi de diyorum senin kadar da diyorum bu eve taşındılar diyor. Hep diyorum biz onunla oyun oynardık diyor. Abi de bize gelsin.
Özlem tepsilere şey.
Biz de hala oynayabilirler de bize gelsinler diyor.
Ay. Yerim seni. Tepsi getir de kağıt koy ona Özlem.
Poğaça.
Bu poğaça aşkım.
Ama niye öyle
Ne yapıyorsun diyor.
Bu haşhaşlı poğaça aşkım.
İnci, yapacak mısın sen de? <laughs> Yapmak mı istiyorsun?
Benim tepsim nerede?
Senin tipini yerim.
Annemde mi ya? Ben yine bir şey mi gönderdim de almadım ben o tepsiyi.
Olabilir.
Büyük bir ihtimalle.
Uy, şunlara bakın. Yuvarlaklardan getireyim.
Dur bu dolsun da öyle yapacağız zaten.
Okey. Kaç derece?
Ya herkesin fırına göre değişiyor. Benimki böyle. Dur bakayım. 150 ile 170 arası.
Merhaba arkadaşlar diyeceksin.
Ay ben seni yerim ya.
<laughs> Ne diyeceğiz?
Merhaba arkadaşlar.
Sonra?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz kek yapmaya başlıyoruz.
Ne yapıyoruz diyor.
Diyeceksiniz.
Kek yapmaya başlıyoruz sanırım diyor.
Kek yapmaya başlıyoruz.
Ya sen bunları nereden öğrendin? He?
Bir daha.
Videodan. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi salçasını katıyorum. Önceden ıslatmıştım tabii ki bulgurumu. 2 yemek kaşığı domates, 1 yemek kaşığı
Evet arkadaşlar.
Biber.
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 Salçasını koyuyoruz. İleriki zamanlarda görüşürüz.
Hoşçakalın.
Karıştıralım. Hoşçakalın.
Ay poğaçalar nasıl açılmış. Minnoş minnoş. Kısır da burada. İçi de burada. Ne?
Ona şimdi kırmızı biber katacağım.
Mengata açsana.
Bende ölçü yok arkadaşlar. Göz kararı.
Ne?
Oh my god.
Oh my god dedi.
Ay Allah'ım ya Rabbim.
İnci dön bana dön.
Maskot musun sen?
Oh my god.
Bir daha söyle. Ağzını bitir.
Oh my god.
Ay bu için olmamız nerede ya?
Ah.
Maskot.
Bir şeyler.
Baharatlar. Tuz.
İnci yapma saçlarını öyle. At yere çorba içilir.
Tuz kattım. Ne kattım başka?
Heh.
Kimyon.
Yaklaş.
Sonra böyle yaparım.
Kimyon, pul biber,
Ne yapıyorsun sen abiyle içeride? Abi oyun mu oynuyor?
şimdi sıvı yağ.
Mavi. Mavi bana oyun.
Sen hiç içmiyorsun.
Bunu
Ne döktük? Oh. Ne güzel koktu.
Ben de video yapmak.
Gel yapalım seninle de video.
Al bir kaşık daha al.
<laughs>
Evet, İnci nasıl çorba içiyor bir de.
Bu ne?
Bilmiyorum ki. Sen söyle ne oldu.
Yumuşak bir parça.
Ay senin burnundaki çorbayı yerim. Yumuşak bir poğaçaymış.
Ne?
<laughs> Bak gördün mü? Evet, bu hazır.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Ha.
Teli ne yapacağım? Nasıl koyacağım?
Tel bunun alt.
Evet. Bunu da hazırladık. Kısırı da hazırladık. Poğaçalar da pişti. Artık yiyelim. Gerçekten çok acıktım. Evet <laughs> arkadaşlar. Samsun'da tülbentimle bu arada selam. Samsun'da boş zamanlarımda genelde <laughs> bir sağlıkçı olarak yaşlılara iğne vurmaya <laughs> giderim. Yine benim buraya geldiğimi duyunca iğneye çağırıyorlar. Öyle bir iğneye giderken de size şey açayım dedim. Videoyu açayım dedim. Hava da burada bayağı bozdu. Yağmur yağıyor. Ay, yoruldum. Yani öyle. Bu arada gündüz sabah Enes sonunda bana <laughs> fotoğraf atabildi. Oradan fotoğraf gönderdi. Aşırı mutlu oldum. Çünkü gittiği günden beri ne yazık ki onu görememiştim. Neyse ki bugün gördük, çok şükür. Oy, dondum. Arkadaşlar selam. Annem şimdi size turşu tarifi verecek. <laughs> Ne turşusu anne bu?
Kelem.
<laughs>
Beyaz lahana.
Turşu tarifi yani öyle her kanalda bulunmaz bence. Bunları şimdi annem doğrayacak galiba. Burada da su kaynatıyor. Sadece bundan yapacak ama içine başka bir şey katmayacakmış.
Ben yok öyle sevmiyorum.
Ben yapamam. <laughs> Böyle mi doğruyorsun sadece? Okey. Bunları böyle doğruyoruz. Arkadaşlar. Bunları yıkamıyorsun. Haşlayacağım diye.
Haşlayacağım. Ondan sonra tekrar soğuk suya koyacağım.
Haşlanacak. Tekrar soğuk suya koyacakmış. Neyse annem bunları doğrasın da sonraki gelişmelerde <laughs> görüşürüz. Evet, şimdi suyun içine atacağız.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Oh, ne güzel gözüküyor.
Daldırıp çıkaracağız.
Elimizle mi? <laughs> Elini...
Elimizle daldırıp çıkarmayacağız. Böyle koyacağız.
<laughs> Ya, anneler yanmaz.
Yanmaz anneler. Alışık. Böyle bak. Sen olsan 100 tane kepçe kirleyecektin şimdi.
Ne alaka şimdi?
Evet. Ben yalan söylemiyorum.
<laughs> Niye bir sürü kepçe kirli?
Yalan söylemiyorum ben.
Ay şu o kadar güzel ki bakın arkadaşlar, ben annemde de var. Ben diğer kevgiri hiç kullanmıyorum. Hep bunu kullanıyorum.
Ha.
Patates, evet.
Yıkaması zorluyor, ben bunu kullanmıyorum pek.
Patates de, mantı da. Aa, ben çok güzel. Makine atıyorum. Niye yıkacağım ki?
Ay yağlanıyor, aralarına yağma giriyor diye.
Ay anne su sıçrattın.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten. Ay ne güzel gözüküyor rengi.
Böyle basacaksın onu ara sıra.
Basalım. Basmada fistan giyemem ama. Suya daldırıp çıkarıyorduk. Bayağı suda duruyor bu.
Az dursun. Hı hı. Ya çok beklemeyeceği için azıcık ölebilir. Cinayet işliyorum şu an.
<laughs> Nasıl yani? Çok beklerse bu kadar tutmayacak mıyız ocakta?
Yok.
Heh, aynen arkadaşlar. Eğer uzun süreli kurmak istiyorsanız fazla bekletmeyin.
Ben onu bir hafta olmadan açıp kavurmalık yapıyorum yani.
Biz bir hafta olmadan açacakmışız. Kendinden vazgeçer gibi. Ay düştü. Ay.
Koy oraya koy.
Yanacağım.
Ben yanmıyorum, sana ne oluyor?
<laughs> Hatırlıyor musun konserve doldururken yanmıştım ya sürekli mal gibi. <laughs> Bunları çıkarıp böyle bir kap, tepsi, herhangi bir şeyin içine alabiliyoruz. Alıyoruz. Sonra ne olacak?
Sonra onu sudan geçireceğim. Soğuyacak, kuracağım ondan sonra. Sarımsaklarını falan koyacağım. O kadar.
Ay, ikinci part arkadaşlar. Basitmiş o zaman.
Evet. Turşu zor geliyor ama öyle değil yani. Kolay bir şey.
Yani.
Yani ben yalan söylemiyorum.
Ay çay demleyelim kız, yargı var.
Yandım ama.
Evet, bu da şimdi olacak. Bunun gibi. Evet, siyah. Ay siyah ne ya?
Neyse yani.
<laughs> Siyah nereden çıktı? Soğuk suya bunları böyle atıyoruz.
Evet. Yüzsünler biraz.
Yüzme keyfi.
Hı hı.
Sığmaz ki hepsi. <laughs>
Sığmazsa buna da koyarız.
Mantıklı.
Bunlar da bunda yüzsün. Ne var?
Böyle bekleyecekler mi?
Az soğusunlar. Hı hı.
Evet, daha sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, turşunun yapımına geçiyoruz. Ay biberler çok güzel gözüküyor. Dur orada göstereyim. Baksanıza şuna. Ne kadar güzel gözüküyor. Ay ne kadar acıdır.
Çok güzel.
Evet. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi
Malzemelerimiz bunlar arkadaşlar.
<laughs> anne sen bayağı alıştın ha. Ben gidince YouTube kanalı açma kendine.
Açayım ben, fenomen olayım.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Hadi.
Böyle içine atıyoruz.
Sonra?
Böyle sarımsak doğruyoruz katlarına. Biber koyuyoruz.
Ey, ellerin şey olacak ha.
Olmaz.
Ağzına götürme.
İçine farklı havuç falan da konuluyor ama ben böyle bunu böyle sevdiğim için, kavurup yediğim için havuç falan ekstra farklı bir şeyler koymuyorum.
<laughs> Oho, kral! Yapıyorsun abi.
Sadece sarımsak ve biber. Sonra üzerine tuzlu su ekleyeceğiz arkadaşlar.
<laughs>
Evet.
Çok basitmiş ya bunu yapmak.
Basit ya.
İşte bunu bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar.
Hı hı.
Su kısmında görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kabımıza soğuk su mu? Evet.
Evet, soğuk su.
Soğuk suya.
1, 2, 3.
Çok tuzlu yaparsın ha.
Çok tuzlu oldu değil mi? Böyle karıştırıyorum.
Buna şey tuzu koyuyorlar.
Ya o uzun süre duracağı zaman kaya tuzu ekleyebilirsin ama ben bunu 3-4 gün sonra olacak bu.
Ha.
Kaya tuzuna gerek duymadım.
Okey.
Tuzunu eritiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Böyle üzerinden aşağı
Aa! <laughs>
döküyoruz.
Ay anne sırılsıklam ettin bizi.
Tutturamadık.
<laughs> Ay. Göl oldu burası. <laughs> Nazara geldin aşkım. Az mı oldu? Bir daha mı yapacaksın?
Yok, yeterli. Üzerine bir de taş koyacağım şimdi.
Hı. Üzerine taş. Nerede taş?
Suyuna bakalım.
İyi, nasıl da bakacağım?
İyi.
Arkadaşlar biraz ıslandık az önce. Siz o kısmı görmeyin. <laughs> Evet, bu da turşu.
Bu benim turşu taşım.
<laughs>
Buna bir tane poşet geçireceğim.
Bu ne işe yarıyor ki?
Ağırlık havaya çıkmasın diye.
Vay be.
Bitti.
Bitti arkadaşlar. Turşumuz biraz kazazede olarak hazır.
Yıkıyoruz.
<laughs> Siliyoruz.
Islak o. O ıslak. Evet arkadaşlar, turşu hazır. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, <laughs> uzun bir aradan sonra arkadaşlarımla kahveye çıkıyoruz. Üstümdeki kıyafetler bir takım aynı maalesef. Çünkü burada dışarı çıkmamda hiçbir şey getirmemişim. Fakat bir şeyler almışım ama bu sefer de şal getirmemişim.
Onu söylüyordum.
Bir şeyler aldım, bir şeyler de getirmişim ama ne yazık ki şal, sadece siyah şal getirdiğim için öyle yani. Sadece siyah şal getirdiğim için bu şekilde. Arkadaşlar. <laughs> Senin yandan burnun efsane gözüküyor yalnız.
Vallahi mi?
Dön bak. Aa, önden yaklaştıramıyorduk. Evet arkadaşlar, günler sonrasında Selim beni dışarıma çıkarma <laughs> diyecektim.
<laughs> Konuşmayı unutmuş.
Evet, konuşmayı da unuttum aynı zamanda. Dışarı çıkarma kararı aldım.
Aynı zamanda.
Banu Berberoğlu oldum şu an. <laughs>
O kim ya? He şey.
Mehmet'le Banu.
<laughs> Mehmet deyince tanıdım ben.
Yani bu Selim benim arkadaşım. Aynı
Şimdi dolmuşa gidiyoruz. Bir şeyler yiyeceğiz.
zamanda eskiden komşuyduk. Karşımızda oturuyorlardı. Daha sonrasında
Aslında aynı evde yaşıyorduk. Ona komşu denmez.
aynen aynı evde yaşıyorduk. Bir de bir tane daha arkadaşımız var. Şimdi onunla buluşacağız. <laughs> Yani böyle eskileri yad etme keyfi. Öyle yani arkadaşlar. Samsun Atakum civarındayız.
YouTube'a mı çıkıyorum?
Evet. <laughs> Neyse ciddi olalım. İşte öyle arkadaşlar, dedik ki bir dışarı çıkalım. Diğer arkadaşımız da Bafra'da oturuyor. O da.
Depresyonda Enes askere gittiği için 3 yıl kayıp.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Hayır tabii ki de. Öyle bir şey yok.
Evet.
Bir önceki videoda ağlayan ben değilmişim gibi.
Nerede ağladım? Ben onu nasıl görmedim?
Bir önceki videoda kanka şeydeyim. Enes'i bıraktım havaalanında.
Ama hayır, ben o videoyu görmedim.
Ha, videoyu mu izlemedin? Havaalanına geldim, konuşuyorum, tamam, bir şeyler anlatıyorum, sonra bir anda mal gibi ağlamaya <laughs> başladım.
<laughs> Hiç şaşırmıyorum ki.
Dün de şey düşünüyorum.
Asla şaşırmıyorum.
Bak şimdi dün de şey düşünüyorum. Buradan giderken de buradan ayrılıyorum diye zır zır ağlarım ben şimdi.
Evet. <laughs> Kamera nereye çekiyor?
<laughs> Bilmiyorum. Neyse, uzak evlenmek çok zor arkadaşlar yani. Beni gözünüzün önüne getirin. Şimdi size Samsun'u göstereyim azıcık. Hava müthiş.
Özlem'in şansına.
Kaptan pilotumuz konuşuyor. <laughs> Gösteriyorum. Şuna bakın ya. Çok güzel ya. Hava çok iyi. Mis gibi. Valla dışarı çıkmak güzel bir gün seçimi olmuş. Yani öyle arkadaşlar, oturacağız, bir kahve içeceğiz de ben acıktım sanki, bir şey söyleyeyim.
Ben de acıktım.
<laughs> Hep kahve içeceğiz diye dışarı çıkıp öküz gibi yemek yiyoruz.
Ay ayağım ağrıdı.
Öyle yani gençler, dedim böyle ufak bir açayım size. Bu kadar.
Bu vlog da ne biliyor musun? Sizin bize geldiğiniz gün aslında. O gün başlattığım vlog.
Oha.
Kanka benim normalde bugün çarşamba video günüm ama dedim ki bugün dışarı çıkacağız da bugün de çekeyim.
Ben senin bir önceki videonu izledim. Bana hiç o müzik sesi yüksek gelmedi. Sen ona bir şey mi yaptın?
Hayır, bir şey yapmadım.
Yüksek değil ki. Niye böyle diyorsunuz? Kızın morali bozuldu.
<laughs> Çok moral bozuldu o gün. Ama kanka evet birazcık yüksek. Sesi kısık dinlediysen sorun olmamıştır.
Bilmiyorum. Yo, normal dinledim. Ben ama genel olarak çok ses kullanmıyorum telefonda.
Aynen işte. Ben de kanka Abdullah uyuyordu yanımda. Öyle editledim onu, anladın mı?
Büyük
Sesler kısıktı. O yüzden anlamadım.
ihtimalle ben de öyle anlamadım. Çünkü sessiz izledim.
Öyle yani arkadaşlar, oturunca da artık böyle bir el sallarım size. <laughs> Görüşürüz.
Ya.
<laughs> Hay arkadaşlar, geldik ama yemek falan yedik hızlı bir şekilde. O yüzden çekemedim.
Asla yemekleri çekmiyorsun farkında mısın?
Bu da Zeyno kanka. Evet ben hiç çekmem dışarıda.
Çünkü açlıktan unutuyorsun.
Açlıktan unutuyorum aynen.
<laughs>
Normalde millet ne yapıyor mesela biliyor musun? Şimdi oturuyor ya masaya. Yemek yerken falan çekiyor böyle hani kendini göstermem. Ben öyle bir insan değil. Olamadım.
Helal be.
Çok vloggercı bir insan olamadım henüz.
Evet, olamaz hiçbir zaman.
<laughs> Sebep?
<laughs> Ne dedi?
Evet, olamaz hiçbir zaman. Ay dedim bu kırmızı bant.
Arkadaşlar. Ya ne?
Sen deri giyince benim aklıma ne geliyor biliyor musun?
Üşüyorum.
<laughs>
Yok işte.
Yokuştan.
O
Ay yeni de
Ah
geliyor. Bir de yeni almıştı.
almış abi ışıktan ya.
Bu arkadaşımız deri bir tane pantolon alıyor arkadaşlar.
Hayır hayır, o deri bir değil arkadaşlar.
Deri görünümlü müydü?
Şey ya bu
Aşkım deriydi.
Parlak.
parlak da değil.
Parlak gibi bir şey.
Çok parlak deri değildi arkadaşlar.
Neyse bizim evin yokuşunu da gördünüz mü bilmiyorum. Bayağı yokuşlu. Sen...
Mumlu pantolon öyle diyordu.
He, mumluymuş. He. Sen gel onu o yokuştan inerken düş ve yırt pantolonu.
Dört.
Bir kere giymek nasip oldu sadece, inanabiliyor musunuz?
İnandılar şu an. Sen ne kadar sen inanmasan.
Ama onun da tabii ki bir sebebi var.
Yani.
Böyle saçma sapan insanlar yüzünden.
Çok oturdu ya, hoşuma gitti.
Gece karanlıkta mahpukada taşı koymuşlar.
Ay yazık. Kız o yokuştan inmek imkansız. Çok zor yani. Yani öyle arkadaşlar. Şimdi kahve falan söyledik.
O yokuştan inerken aklıma ne geldi?
Oturacağız.
1,5 litrelik bir su.
Niye?
Seni mi ıslatmıştım?
Seni mi?
Kulağımın içine tükürdü.
Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar kapatıyorum. Kusura bakmayın.
Bir şey diyeceğim. Burada.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bu sefer tarifler <laughs> benden değil annemden geldi. Normalde çarşamba günü bunu atmayı planlıyordum bu videoyu. Ama ne yazık ki çarşamba günü dışarı çıkma kararı aldık arkadaşlarımla. Dedim ki o kısmı da sizlere tabii ki de ekleyeyim. Yani böyle güzel bir video oldu. Video sıklığını zaten azaltacağımı söylemiştim. Hani burada çok çekebileceğim içerik olmadığı için. Böyle oldu ama sizleri seviyorum. Beni özlediğinizi de <laughs> düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Lütfen beni Instagram hesabımdan takip etmeyi ve burada bana destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.